Merhaba ve hoş geldiniz. Aklınızda harika bir fikir var ama bunu nasıl göz alıcı bir videoya dönüştüreceğinizi mi düşünüyorsunuz? Hem de tamamen ücretsiz yapay zeka araçlarıyla, işte tam doğru yerdesiniz. Bu anlatımda sıfırdan başlayarak tüm süreci size adım adım göstereceğim. Bir anlığına gözünüzün önüne getirin. Elinizde duran, bildiğimiz o cansız, statik bir fotoğraf var. Ve siz tek bir tıklamayla o fotoğrafın saniyeler içinde hareketlenmeye, nefes almaya, adeta canlanmaya başladığını görüyorsunuz. Kulağa biraz sihir gibi geliyor, değil mi? Ama size bir sır vereyim mi? Bu aslında sihir falan değil, bu herkesin ama herkesin uygulayabileceği basit, tekrarlanabilir bir süreç, yani bir iş akışı. Ve bugün ben size bu iş akışının bütün sırlarını anlatacağım. Peki yol haritamız ne olacak? Şöyle hızlıca bir bakalım. Önce yapay zekanın bize neler vaat ettiğini konuşacağız. Sonra o bahsettiğim basit üç adımlı iş akışına dalacağız ve mükemmel komutu nasıl yazacağımızı öğreneceğiz. Oradan durağan bir görüntüyü nasıl canlandırdığımıza bakacak. Hatta, evet hatta bunu tamamen bedavaya getirmenin bir yolunu göstereceğim. Ve en sonunda bu elinize geçen yeni süper gücü nasıl kullanabileceğinizi konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, ilk durağımız yapay zekanın yaratıcılık vaadi. Şöyle bir düşününce, bir zamanlar sadece devasa bütçeli profesyonel stüdyoların yapabildiği şeyleri bugün artık hepimiz evimizdeki bilgisayarlarla yapabiliyoruz. Bu gerçekten de içinde yaşadığımız inanılmaz bir dönem. Ama burada çok önemli bir detayı unutmamak lazım. Bu sistemler hani kendi kendine düşünen beyinler değil. Onlar inanılmaz derecede gelişmiş araçlar. Biz onlara ne yapacaklarını söylüyoruz, onlar da komutlarımızı harika bir yetenekle ve ışık hızıyla yerine getiriyor. Yani ne anlama geliyor bu? Güç aslında bizim elimizde. Evet, şimdi gelelim işin en can alıcı kısmına. O bahsettiğim basit üç adımlı iş akışına. İşte bu yapı tüm bu karmaşık görünen süreci o kadar basitleştiriyor ki gözünüzde büyüyen her şey bir anda yönetilebilir hale geliyor. Peki bu yaratıcı iş akışı dediğimiz şey tam olarak ne? Aslında çok basit. Aklınızdaki o ham fikri alıp adım adım son ürüne, yani o harika videoya dönüştürme süreci. Yani bu öyle rastgele düğmelere basmak değil, bilinçli ve planlı bir yaratıcılık yolculuğu. Ve işte o sihirli üç adım karşınızda. Bir, her şey bir fikirle ve bu fikri yapay zekanın anlayacağı dile, yani bir komuta çevirmekle başlıyor. İki, bu komutu kullanarak o hayalimizdeki görseli yaratıyoruz. Ve üç, son olarak da o durağan görseli alıp ona hayat veriyoruz, hareketlendiriyoruz. Bakın ne kadar karmaşık görünürse görünsün, piyasadaki her yapay zeka videosu aslında bu üç temel adımı izler. Şimdi geldik belki de en kritik noktaya, mükemmel komutu hazırlama. Bakın bu komut, yani İngilizce adıyla prompt, bütün bu sürecin kalbi diyebiliriz. Çünkü yapay zekaya ne istediğinizi, hayalinizde ne olduğunu anlattığınız yer tam olarak burası.
Aslında mükemmel bir komut yazmanın çok basit bir formülü var. Şu dört bileşeni bir araya getirdiğinizde yapay zekaya resmen aklınızdakinin bir haritasını çizmiş oluyorsunuz. Nedir bunlar? Ana konunuz kim ya da ne? Bu hikaye nerede geçiyor? İzleyicinin ne hissetmesini istiyorsunuz ve son olarak hangi sanatsal tarzda olmalı? Sinematik mi, çizgi film gibi mi yoksa hiper gerçekçi mi? Peki, detay neden bu kadar hayati? Farkı görmek için şu örneğe bir bakalım. Yapay zekaya yağmurda bir kadın derseniz size herhangi bir kadın ve herhangi bir yağmur verir. Ama geceleyin neon ışıkların yansıdığı ıslak bir caddede sinematik bir ışık altında duran ve duygusal bir ruh hali içinde olan bir kadın derseniz, işte o zaman aklınızdaki o özel sahneye çok ama çok daha yakın bir sonuç alırsınız. Fark ortada, değil mi? Komutlarınızı bir sonraki seviyeye taşımak için size birkaç profesyonel sır vereyim. Birincisi, olabildiğince detaylı olun. İkincisi, kamera terimleri kullanmaktan çekinmeyin. Yakın çekim, geniş açı gibi. Üçüncüsü, ışığı tarif edin. Altın saat ışığı, dramatik gölgeler. Ve dördüncüsü, ruh halini belirtin. Hatta ne görmek istemediğinizi, yani negatifleri de ekleyebilirsiniz. Bu yapay zekayı çok daha iyi yönlendirir. Harika, komutumuzu hazırladık. E, şimdi ne yapacağız? Şimdi bu komutu alıp önce görüntüye, sonra da o görüntüyü canlı bir videoya dönüştürecek doğru araçları seçme zamanı. Burada temelde iki farklı tür araç kullanacağız. Birincisi, görüntü üreticiler. Bunlar bizim yazdığımız komutları alıp duran fotoğraflar oluşturan araçlar. Mesela Leonardo A I özellikle yeni başlayanlar için muhteşem ve ücretsiz bir seçenek. İkincisi ise video üreticiler. Bunlar da o yarattığımız görselleri alıp onlara hareket ve yaşam veren araçlar. Runway ve pikalabs bu konuda en bilinenlerden ikisi. Peki bu araçlar bu mucizeyi nasıl gerçekleştiriyor? Aslında arkada yatan teknolojiye difüzyon deniyor. Şöyle düşünün, sistem tamamen anlamsız piksellerden oluşan bir dijital gürültüyle işe başlıyor. Sonra sizin verdiğiniz komutu bir rehber gibi kullanarak bu gürültüyü adım adım temizliyor, şekillendiriyor ve sonunda o detaylı, anlamlı görüntüye dönüştürüyor. Ve şimdi geldik belki de en çok beklediğiniz bölüme. Size bu gerçekten güçlü ve pahalı olabilen araçları denemek için tek kuruş ödemeden nasıl kullanabileceğinizi gösterecek küçük ama etkili bir yöntem anlatacağım. Mantık aslında inanılmaz basit. Bu yapay zeka araçlarının çoğu kaydolduğunuz e-posta adresine belirli bir miktar ücretsiz kullanım hakkı, yani kredi tanımlıyor. Krediniz bitince de ücretli sürüme geçmenizi istiyor. Peki ya bizim sınırsız sayıda e-posta adresimiz olsaydı? İşte yöntem geliyor. Adı tempmail yöntemi. Çok basit. Tempmail gibi geçici e-posta üreten bir siteye gidiyorsunuz. Tek tıkla yeni kullanat bir e-posta adresi alıyorsunuz. Sonra bu adresi kullanarak denemek istediğiniz yapay zeka aracına kaydolup ücretsiz kredilerinizi kapıyorsunuz. Peki krediler bitince ne oluyor? Aynen tahmin ettiğiniz gibi gidip yeni bir geçici e-posta alıyorsunuz ve süreci baştan başlatıyorsunuz. Bu kadar basit.
Hatta bu yöntemi bir adım daha ileri götürelim mi? Videoları oluşturduktan sonra üzerinde kalan o küçük marka logoları, yani filigranlar canınızı sıkabilir. İşte onları kaldırmak için kullanılan ücretsiz sitelere de yine bu geçici e-posta yöntemiyle kaydolabilirsiniz. Böylece tüm süreç baştan sona tamamen ücretsiz hale gelmiş olur.
Evet, artık sona yaklaşıyoruz. Şunu anlamamız gerekiyor. Bu anlattıklarım sadece havalı, eğlenceli videolar yapmaktan çok daha fazlası. Bu araçlar bizim yaratıcılıkla olan ilişkimizi temelden değiştiriyor.
Buradaki asıl mesele yapay zekayı bize sadece yardım eden bir asistan olarak değil, fikirlerimizi birlikte hayata geçirdiğimiz bir yaratıcı ortak olarak görmek. Bu, insan ve makine arasında yepyeni bir işbirliği demek.
Ve belki de en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bu araçlar yaratıcılığı herkes için ulaşılabilir kılıyor. Yani demokratikleştiriyor. Artık aklınızdaki hikayeyi anlatmak için Hollywood bütçelerine ya da koca bir animasyon ekibine ihtiyacınız yok. İhtiyacınız olan tek şey bir fikir. Peki artık iş akışını biliyorsunuz, araçları biliyorsunuz, hatta bunları ücretsiz kullanmanın yolunu da biliyorsunuz. Geriye tek bir soru kalıyor. Sizin anlatacağınız ilk hikaye ne olacak? Şimdi sahne sizin.